Az sonra dinleyeceğiniz ses kaydı, hissedilen ama adı bir türlü koyulamayan ayrımcılık içerir.
Şule Hanım, bir bakar mısınız?
Buyurun Ahmet Bey.
Ya Şule Hanım, bizim bir ricamız olacak sizden. Malum haftaya şirket yıl dönümümüz. Ofiste de kutlamalarımız olacak. Pastadır, süslemedir, müziktir, bir sürü şey lazım bize. Yani hiç işiniz değil biliyorum ama bayan olduğunuz için en iyi siz anlarsınız bana kalırsa. Yoğunluğunuzun da farkındayım ama böyle küçük bir destek isteyeceğiz artık sizden.
Tabii Ahmet Bey. Tabii ya. Kadın olunca pasta müzik. Ne şimdi bu?
Gelin bu durumun adını koyalım, farkındalığımız artsın, iş hayatımıza eşitlik gelsin.